Denemeden Bilemem kanalından herkese merhabalar. Arkadaşlar bugün bir yıl aradan sonra ilk defa spora gideceğim. Bir yıl aradan sonra spora gidersek ne olur? Bugün bunu öğreneceğiz. Bakalım başımıza neler gelecek. Artı bir dövüş sporuyla uğraşıyordum ben. Şimdi tekrardan ona devam edeceğim. Bakalım bugün başımıza neler gelecek hep beraber göreceğiz. Hadi başlayalım.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bir yıl aradan sonra tekrar spor yapmaya gittim ve kesinlikle şunu söyleyebilirim ki ara vermeyin. Ara verdikten sonra çok şey kaybediyorsunuz. Kondisyon falan hiçbir şey kalmamış arkadaşlar. Çok kötü yani, çok kötüydüm. Ki ben dört yılımı verdim spora. dört yıl kadar bir spor yaptıktan sonra bir yıl ara verdim. Gittim, yani gerçekten çok şey kaybetmişim. Nefesim daralıyor, hareketleri yapamıyorum. Böyle bir talihsizlik yaşadım arkadaşlar. Mikrofonu kameraya taktım ama mikrofonumun üzerinde bir e, tuş var. O tuşu açmam gerekiyordu. O tuşu açmayı unuttuğum için orada çektiğim videolarda ses yok. Orada konuştum, anlattım. O yüzden hepinizden özür diliyorum. Ses kaydı yok e, oradaki videolarda. Zaten bunlar benim ilk videolarım. Zamanla geliştireceğim kendimi inşallah. Size daha güzel videolar hazırlayıp daha güzel içerikler üreteceğim. Tabii ki sizin ne yapmanız gerekiyor? Kanalıma abone olmanız gerekiyor. Like atmanız gerekiyor ki ben de sizden aldığım enerjiyle, sizden aldığım geri bildirimle devam edebileyim. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. dört yıl spor yaptıktan sonra bir yıl ara verip şöyle göbek yapıp sonra tekrardan spora başlarsanız ne olur, ne tür zorluklar çekersiniz. Bugün bunu öğrendik. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere.